Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben HaketTV bu da Haket kanalı. Bugün sizlerle beraber <clears throat> yetmiş abone olduk. on kutlamasını yaptık. Birazcık geç oldu ama hiç sorun yok. <clears throat> Bugünkü videom böyle. Eğer ki yüz abone olmamı istiyorsanız da aşağıdaki tuşa basmayı unutmayın. <clears throat> Ben o az önceki videoyu mini böyle geldim işte. Şu anda P K X D'de yağmur saati. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yağmur saati. Bakalım. Şimşeğin çarptığı yerlerde şey oluyormuş. Bende üç tane var ama bir sürü köpek. Yok. Bunlar değişmiş. Hmm. Nerede mi? Bir dakika, bir tane üç tane var. Niye var? Ben ne yapayım arkadaşlar? Havada uçarak gezeceğimi bir nokta benziyor. O zaman imkanı yok. Yok ya. Vallahi yok. Vallahi çok yok. Aha. Bir tane. Dört tane olan bir tane daha. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Hadi. Şunu alayım. Bakın. Geçin şunu bana. Ne olsun? Çöpte. Ya bu Ama bilmiyorum. Çok iyi bir sesi gelmiyor ya. Evet, evet, çekeyim bir sesi bilmiyorum. Bir altında bir yazı var. Hem bir şey bir şey gözümüzün önünde bir tane yapmak istiyorum ama nasıl yapamıyorum. Şimdi şöyle şöyle atlayalım. Bilmiyorum ya. Buralarda ben daha bir de şuraların arkasına falan. Acaba bu yağmur yağıyor. Sürekli yağmur yağıyor. Bu benim en beğendiğim güncellemeler arasında bu bu güncelleme birinci sırada yer alabilir çünkü çok beğendim. Şimdi şuranın arkasına bakın. Zaten son bir tane vardı yani. Şuraya koydum. Bir tane yere koydum. Tam iki gözümün önünde iki tane. Abi bak bilerek koymuyorlar. Bir de yere bir de aşağı bakın. Bazen aşağı da koyuyorlar. Evet. En çok yıldırım zaten buraya çarpıyor. Benim gözümün Denizin altına gireceğim artık yeter. Hmm.
Hayır. Hayır. Yok. Burada da yok. Ama nereye koymuş olabilirsiniz ki? Abartmıyorum. Şeye mi koydunuz anasını? Hı? Suyun üzerinde yürüyor. Suyun üzerinde yürüyen ilk insan. Hayır, ilk P K X D'li. Vallahi lan suyun üstünde yürüyor. Kimse yağmur devam etme. Bundan az önce yanlışlıkla. Hop. Hop. Oğlum vallahi. Bir, iki kişi daha var. Lan. Nerede, nerede varmış bunlar? Evet. Az önceki gözümün önünde yağmur düştü. Ay şimşek çarptı tam bu yol. Ve sonuncu beş tane yaptı. Ya bak böyle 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 böyle. Bunlardan kaç tane? Üç tane bunlar tane. Bir şey de oluyormuş. Tavşan oluyormuş. Bu arada arkadaşlar e, bunlar şanslı da çıkıyor. Yani illa bundan beş tane olması gerekiyor. Üç tane. Evet. Şu şekilde alalım. Ve bir sürü aldım. Şimdi şuradan ya yokmuş. Beşinci seviye olması lazım. Beşinci seviyeyi nasıl yapacağım? Hiç fikrim yok. Arkadaşlar bu kız bana mı yavşıyor, bana mı öyle geliyor? Tamam başımsın. Aman boş ver anasını. Şimdi ya fakir birisi olsaydım. Beni e- es geçecekti yani.
Aman. Devam ediyoruz. Şimdi üç tane şeyi topladım. üç tane beş seviye kediyi topladım. Elmasım çoğaldı. Elmasım çoğaldı. Oyunlar falan oynadım. Evet, şimdi bunların hepsini şöyle seçin. Seçtik. Sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ve hoppa, işte oldu. Şimdi bundan neler alınabiliyor? Gelin onlara bakalım. Evet. Arkadaşlar ben çok fazla uzatmak istemiyorum. Bunu alayım gitsin. Çok fazla uzatmadan alayım gitsin yani. Niye bu kadar uzatıyorsam. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyorum. Beğenmeyi, takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber az önceki kediye şu az önceki gördüğünüz bundan bunu aldım. Dolandırıldım ama bir şey olmaz. <laughs> Valla dolandırıldım ya. Ayıp. Evet, bu videonun da burada sonuna geliyorum. Beğenmeyi, takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Belki bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız bir boklar yapın işte. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin.